Şu anda servis zamanı.
Tam
Döktürmüşsünüz gene.
Evet, dinliyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş üçte bu işe başladık. Babamız Cumhurbaşkanlığından emekli oldu. Biz de bize bir miras bıraktı yani. Biz de çocukları olarak bu işi...
Arda siz işlerinizi yapabilirsiniz. Bana, yani burada bana bakmanız şart değil.
Ha, tamam, tamam. O zaman
Konuşun, işlerinizi de yapabilirsiniz.
Amca bir kuru fasulye, bir pilav, bir musakka.
Anlatın ama sizi.
sulu yemek, he. Sulu yemek, döner, ciğer, kebaplardan Adana, ızgara köfte. Babamız çocukları ve torunlar başladı bu işe artık.
Kaç sene oldu dedi?
Üçüncü kuşak.
yetmiş üç mü?
yetmiş üçten beri.
Hep aynı yerde misiniz?
Buradayız, burada hep aynı yerde, aynı
Neler çıkıyor yemekler?
yemekten bir on beş çeşit var. Et yemekleri, sebze yemekleri, zeytinyağlılar.
Bir de, bir de çok güzel döner gördüm.
Dönerimiz meşhur. Ankara'da sayılı dönercilerden birisi.
Bunlar senin abi. Gel abi bir tane pilav ver.
Bu dönerde etin iyi olacak. Terbiyesini de yaptıktan sonra problem yok.
Benim dört tane ayrılmış karnıyarım var. Ona göre biraz
Neye tutun?
Haydar şunu da al.
sonra alacağım. Tamam, az türlü, az bezelye, az da çiftlik kebabı.
Tabak ver Şefik Bey.
Amca iki çorba.
Bu da yeğeni, şey torunlardan bir tanesi. O da torunlardan bir tanesi.
Amca bir tane musakka veriyor.
Hem okuyorlar hem çalışıyorlar.
Şey pardon.
Okuyup çalışıyorlar yani. Gurme, gurme, gurme.
Başka almayın salçalı köfte.
Bizler de işte böyle yaşlandık artık.
Bana az domates.
Az domates ver.
Her gün açık mısınız?
Pazar günleri kapalı, diğer günler açık.
Nasıl kuruldu? Yeniden aynı alanı bir daha anlatın.
bin dokuz yüz yetmiş üçte babamız emekli olunca bir ufak lokanta açtık.
Cumhurbaşkanlığında aşçıydı.
Cumhurbaşkanlığında aşçıydı. Ee, ufak, ufak başladık yani. Böyle bir otuz metrekare bir yan tarafta dükkanda başladık. Sonra işte seksen sekize kadar, babamın da ölümüne kadar böyle devam etti. Sonradan burayı büyüttük. Dükkan kendimizin olduğu için iki dükkanı birleştirip
Ve ailece çalışıyorsunuz.
ha, şimdi ailece işte beş kardeş, dört beş tane de oğullarımız var, yeğenlerimiz var, hep beraber
Hepsi restoranda görev alıyor.
görev alıyor. Kimisi garsonluk yapıyor, kimisi içeride çalışıyor. Hemen hemen bütün kardeşler yemekten anlar. Hepsi alaylı olmasına lazım rağmen bayağı bir bilgileri var yani yemek konusunda.
Yani şey yok, e, ben bunu yapmam, ben işte mutfağa girmem ya da garsonluk yapmam diye bir şey yok.
Yok. Şimdi burada tabii neresi eksik oraya birisi kayar.
Herkes seve seve ailesinin.
Onu, orayı tamamlar. Mesela aşçının yanında adam gelmedi. Aşçı kendimiz yani. Diğer yeğenimiz gelir, kardeşimiz gelir.
Şimdi ne yapıyordunuz? Akşamleyin kaçta başlıyordunuz?
Akşam iki buçuk üç gibi başlarız gece. Ve bu yemekleri hazırlamak, pişirmek, sulu yemek olduğu için bir yirmi çeşit kadar yemeğimiz çıkıyor. üç dört çeşit e, zeytinyağlı, diğerleri et yemeği, sebze yemeği.
Kaç çeşit yemek oluyor ortalama?
Efendim?
Kaç çeşit yemek oluyor?
Valla onu hiç hesap etmedik de işte bir potansiyel var.
on beş, hayır, yemek çeşidi olarak
Ha, yemek çeşidi mi? on altı on yedi çeşit çıkıyor.
on altı on yedi çeşit yemek çıkıyor.
Her gün.
Her gün taze, yeni.
Her gün. Evet. E bunun yanında dönerimiz, Adana, ızgara köfte, tavuk, pirzola.
Peki iyi bir döner nasıl oluyor?
İyi bir döner olması için etin iyi olması lazım. Et iyi olmazsa dönerimiz iyi olmaz. E tabi bunun yanında terbiyesi de çok önemli. Tuzunu ayarlamak lazım. Biraz fazla dana, dana, dana but.
Ne eti kullanıyorsunuz? Dana. Nereden alıyorsunuz?
Bizim hemen hemen otuz senedir çalıştığımız bir kasap var. O bütün ihtiyacımızı karşılıyor.
Siz karkas almıyorsunuz, ayıkla kesilmiş alıyorsunuz.
Yok, yok. Bizim bir kasabımız var. O but, but halinde getirir bize.
Kemiksiz. Biz de ona göre açarız, temizleriz, sinirsiz olmasına dikkat ederiz.
Sosunda neler oluyor?
Efendim?
Sosunda dönerin.
Tosunda hani biraz daha sert düşebilir. Sert düşebilir yani çok yaşlı olursa hayvan.
Hayır, sosuna neler koyuyorsun?
Ha, sos mu? Pardon. Karabiber, zeytinyağı, tuz, e, yoğurt, tuz, yani o kadar fazla bir şey.
Onlar bir gece orada mı bekliyor? Nasıl?
Tabii, tabii. Bir gece bekler. Bir geceden sonra sabah gelinir saat altıda takmaya başlarlar. Hemen hemen günde seksen kilo kadar bir döner işliyoruz. Bunun yanında işte ızgara köftemiz.
Peki sırf öğlen mi yemek veriyorsunuz?
Evet, saat on birde başlar.
on birde başlıyor.
Üç buçuk dörde kadar döner devam ediyor.
Sürüyor.
Ondan sonra da ızgara köfte.
Ha, akşama kadar açık restoran.
Altı buçuk, yedi gibi kapatırız.
Evet.
O zaman bütün yemeğimiz biter. Köfte yaptığımız malzeme bittiği zaman biz de kapatırız. Onun için taze taze satmaya çalışıyoruz. Ayakta durmak için de iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun işte bir potansiyel olduğu için o potansiyeli elde tutmak için de taze, temiz, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.